Arkadaşlar merhaba. Göksenin ilk bilgisayarını bize aldırmış bulunmakta. Ve ilk bilgisayarıyla şu anda oyunlar oynamaya başladı bile.
Bak bak bak.
Neler oynuyorsun?
Bunu
Bunu oynuyor.
öğrettim. Bak bak.
Oyun neymiş?
Bak.
Evet, sana şimdi anlattı o oyunu.
Bir şey anlamadım.
İngilizce anlattı. <laughs>
İngilizce.
Öyle mi çekti?
Ben
Öğrenmek istiyorsun.
Türkçe bile anlamıyorum. Sen ne diyorsun ya?
Bak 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 bak. Bak orada bir şeyler var.
Bunlara
Aa, uçuşu yap bir şeyler görmüş.
bir şey yaparsa söyle, ben tuşları görüyorum.
B yazıyor.
Ah, F'ye bak. F hangisi? Sen hangisi? Şu.
Evet o. Biliyorsun. Ama önce buradan çık.
Ben
Çarpıdan bir çık. Kırmızı çarpısı var yukarıda.
her şeyin başı
Kırmızı çarpısı gördün mü?
bu video.
Kapat.
16.
16 saniye video mu izleyin diyor. Aa, parayla almayınca öyle yapıyorlar değil mi? İlla para istiyorlar reklam seyretmemek için.
Ama ben reklam seyrederim. Hem de ben 3 saniye bile seyret.
Hı, bitti. Hemen bakalım. Çıkalım. Çık. Oradan da çarpıdan.
100 güçte.
100 güç vermiş. Kırmızı çarpıdan niye çıkmıyorsun?
Çünkü mouse yok.
<laughs> Mouse burada. <laughs>
Anne çünkü ben
Ben sana yardım edeyim mi? Bir saniye.
Ne oluyor?
Aa, hemen bir şeyler yapıyorsun ama sen çok sabırsız gidiyorsun.
Bak.
Bak gene reklam çıktı. Bu muydu seninki, o muydu?
<laughs>
Bu muydu? O zaman senin buradan da çıkman lazım.
Sayfayı
Niye? <laughs> Yenile yenile.
yeniledim. Yenileyince
Ya neler öğrenmişsin sen öyle. Hadi bakalım, bravo sana.
çözümler.
Çözümler çözüm. F'ye bassana.
F bu mu?
Evet. F'ye basınca oradan böyle bir şeyler çıkıyor.
Bu ne?
E'ye bas.
Evet.
E'de satın alma var diyor herhalde. Bak şu E. Onun yanı. Aha, böyle olunca.
Satın al.
Bak bak burada ne var? Alışveriş arabası.
Evet.
Orada da E yazıyor.
E'ye basıyorum yine.
Kapat.
Evet. E'ye. Aa, o E'ymiş işte.
Evet, ben de onu diyorum sana.
Yüzük.
Bunlardan birini seç.
Benim o kadar altın olmadığı için
Tamam, şimdi kapat.
kapattım.
Ne oldu ben de anlamadım. Yap bakayım bir şeyler.
Anne dokunmazı olduğunu
Dokunmatik değil. Oyun bilgisayarları dokunmatik olmuyor.
bazen oluyor sanki.
Benimki oyun bilgisayarı değil.
Şuna mı tutmam lazım?
Evet, P ile tutuluyor diyor. E ile de alışveriş olayı yapılıyor.
Bakayım. Bütün tuşları deniyorum.
Bence bildiğin oyunu oynamak daha iyi değil mi?
Olabilir. Ama ben hiçbir oyunu bilmiyorum. Sen sakar mısın?
Sakar mıyım? <laughs>
Anne ben bu oyuna nasıl...
ESC.
Anne! <laughs> Ya anne bunlara basıyor.
Hadi git hadi. Ha. E tabii ki. Hadi bakalım git, nereye gittin?
Tuşlarla yürümeyi seviyorum.
Sonra acaba ne yapıyorsun onu almak için? Onu almak için ne yapmalısın?
Altın
Aldın onu. Helal. Bravo.
bu yüzde.
To take al diyor. To take'e bas, al onu. Almadın 50'yi. Neyse devam et.
Almışım almış.
Almış mısın?
Buraya durdu.
Evet.
Şimdi almamışım.
Onu da oraya bırakıyorsun herhalde. Aa, bir şeyler yapıyorsun.
Al bu, al durdum.
Bir şeyler yapıyorsun orada.
Şuraya koyacağım da hangisi?
Neymiş o?
Ne oluyor burada? Dur bir şey koyacağım.
Koy bakalım.
Anne yeni bir şey öğrendim. A'ya basınca buraya gidiyor. Buraya gidiyor.
Hı.
A.
Evet.
Şimdi bu böyle.
Onu bir bırakamadın ama. Onu bir bırak istersen.
Bu bırakamıyorum.
T'ye mi bastın onu? T, T.
Her şeye basıyorum.
Şöyle mi bırakılıyor? Bak bu taşıma işlevi.
Yok olmuyor.
İçin izliyoruz. Okları taşıma için kullanıyoruz.
Anne bu öğretmiyor bana.
Ne yaptın acaba? Şöyle bir bırak.
Bunu doğru doğru yere bırakmam gerekiyor.
Doğru yer mi?
Anne ben sayılarla da yürüyebiliyorum.
Hı hı. Aldın. To take yap onu. Evet. O ne? Reklam.
21 saat.
Haydi. Evet, bu reklam işleri bozuyor işte.
Sohbet et. Sohbet.
Bu reklam işleri böyle. Oturacaksın, izleyeceksin. Para yoksa, pul yoksa ya da bütün parayı pulu yatıracaksın ona. Ne dersin?
Bütün parayı
Pulun var mı? Yok mu? Bitti. Bitti aga. Reklam bitti aga.
Ha, anne ne gitti diyorum ben.
Kapat. To take. Bir daha to take yapınca ne yapacak acaba?
Yapamıyorum ki.
Aa, çok deli hareketin ama sen ya.
Ben bıraktım elimi.
Yani dedim sana to take yaparsan alırsın parayı.
100 param var.
O sana daha sonra verecek. O şey var ya, yıldız yıldız gibi.
Aha aldım. Aha. Ama
Ne aldın ama sen? Maksimum ağırlık aldın.
maksimum ayrılık.
Evet. Hey. Ağırlık.
Birazcık anne şuna basınca para mı geliyor?
Para harcıyorsun aşkım oraya. Öyle yapınca. Şimdi git sen şey yap. O yıldız gibi böyle sarı sarı çift altınlar vardı. Onlardan al. O para yapıyor.
Nerede var ki? Tahta mı?
Onu bir koy yahu. O ne?
Elimde şey yok.
Var gibi görünüyor bende.
Yok, elimde el var.
El mi o?
Evet, elimde el var.
<laughs>
El.
Ha.
O benim. Ama ben noob muyum? Nasıl
Yap bakalım bir yerde de.
Evet. Böyle kırabilir.
E yap bakayım.
Hani ben Minecraft oynuyorum. Ama bundan nasıl?
ESC. ESC en üstteki, en üstteki.
Bu
Şu şu. Evet.
ESC.
ESC yap bakalım. Bak.
Ya!
<laughs> Evet, şimdi oyundan çıkabilirsin. Ama hangisini? Evet. O başka oyunlara girdi şimdi.
Yeter, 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 yeter. Ya ben öyle mi uğraşacağım, böyle yapayım daha iyi. Lan can Aynen Minecraft ya.
Akıllı olacaksın.
Ma nerede?
Bak şurada.
Evet.
M.
M.
Mine mine diyelim.
My mine. <laughs>
Mine yazdık mı?
Mine.
Yazdık mı mineyi? Yazdık. Şimdi craft yazacağız.
Kral.
Craft'ı da yazdık mı? Yazdık. Aratalım.
Bak.
Ne çıktı?
Minecraft.
Gelecek. Sabır. Ya Göksenin sabır. Uhu!
Lan düşüyor. Anne kuşlarda öyle. Aha bunlar gidiyor. Aa böyle gidiyor. Ben böyle A'ya basınca da
Düştü mü ne? Öğreneceksin işte böyle kendi kendine öğreneceksin. En güzel. Sen şunları kullan. Okları kullan. Genelde ok kullanır. Yukarı ok, aşağı ok.
anne.
Sağa sola.
Bunlar daha kolay. Lan! Hayır. Ben deliriyorum bu parkurlarda. Ben parkur oynamasam daha iyi.
Deliriyor musun? Sabırlı olacaksın ama oyun oynarken.
Aha ben en çok bu oynuyorum.
Aha hangisi?
Ben bunu biliyorum. Ama ben hile yapıyorum.
Gidebiliyor musun?
Evet. Anne bak oynamışım kaç param var? 200.000 param var.
207 bin.
Evet 207.
48.
Heh, en azı. En azı o değildi.
En azından mı seçtin?
Hayır.
Oo, paralara bak. Paralar azaldı.
Evet azalıyor. O pembelere basınca, yeşillere basınca azalmıyor. Ay bu mavilere basınca.
Ama gene azaldı.
Ha, mavi çoğaltıyor mu parayı? Ama mecbur o pembeyi nasıl geçeceksin?
Oha!
Pembeyi nasıl geçeceksin?
Pembe.
Geçemezsin. Oo, 842 diyor.
Anne pembeden en azını seçeceğim.
Ha, evet. En azından. Orada eksi var ama sen eksileri daha bilmiyorsun. Eksileri seçeceksin. Eksi.
O para güzel.
Bakalım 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 ne verecek, ne verecek, ne verecek. Aa, 674.
Anne ben bayağı bir kasıldım bu oyunu.
Hmm. Kasılınca ne yapılıyor?
Çok kolay oluyor. Bak bitirdim bunları. Hepsini aldım.
Aldı.
Ama şu en çok pahalısı. Şu an 600 lirayı basıyorum. Anne orada bir para var. Onu almadım yanlışlıkla.
Olur öyle şey.
Başlatacağım.
Yapacak bir şey yok.
Anne böyle de muk oluyor. Ne
Dolar çıkartayım. 366 dolar.
yapayım?
Daha.
Oha ya.
Çok büyük, çok güzel. Küçültme bunu, küçültme. Giderek büyüt.
Anne şimdi kazanacağım.
Oo, muhteşem paralar geliyor, geliyor, geliyor.
Geldi kazandı.
1062 kâr. 1062 iyiydi.
İki yer katlayayım mı bu parayı?
Katlayabiliyor musun? Neler yapman gerekiyor?
Katlı.
Ama onu sen izlerken bize anlatmadın. Ne yapılacak? İkiye katlarken.
Video izleyeceğim.
Hı hı.
Sonra
Aa, video izleyince iki mi veriyor? 1062'ye ne verir biliyor musun sen?
iki x veriyor.
Oo, 2 çok iyi. O zaman 2 kere 2 4, 2 6 12. Yani 2162 mi verdi?
Hayır. O 1062 para aldım ya.
Daha çok verdi.
O kalacak. Üstüne de iki kat.
Yani 1062 daha verecek sana. 2 kere 1062.
Aha 2000.
Oo, 2124. E ne var ki o reklamı da seyrederiz canım. Veriyorsa. Ne dersin?
Evet.
Evet, şeyler de veremiyor. Dolarlar kapansın. Kapansın. Özgürlük çok büyük.
Evet. Oo, bu da bir oldu.
Evet. İşte yine iyiydi.
Evet. Bu 10.000 olursa kazandım.
Olmaz. 772 oldu.
Evet.
Var mı ikiye katlama işi?
Var mı?
Ne yapıyorsun sonra bu paraları sen?
Şey yapamıyorum çünkü hepsini harcadım. Bir şey yapamıyorum. Oyun şey yaptım yani. Bir şey yap, hepsini yap.
Yalnız senin 300 bin doların var. Azıcık da bana ver.
Neyse o
Tatile ben götürüyorum. Bilgisayarı ben alıyorum. Olmaz mı? Sen de bir 300 bin dolardan az ister yani.
veririm de hepsini. Ama oyunda evet alırım.
Bir araba alırsın bana. Hı hı. Evet, ne zaman? Daha çok para oldu işte. 1 milyon dolar.
Oha.
Tamam.
Ha, ben direkt böyle en yüksekte.
Tamam. Göksenin oyunlarına devam ederken arkadaşlar biz sizi ne yapıyoruz? Çok öpüyoruz.
Ama güzel video.
Daha sonra tekrar videolarda görüşmek üzere. Göksenin söyleyeceği şeyler var mı?
Bye bye. Abone olup like atmayı unutmayın.
Hoşçakalın.
Yorum da atmayı unutmayın. Ben hepsine bakarım. Bye.